Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz. Annemle babam yanında. Ee, merhaba der misiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Oyun başladı şimdi.
Evet. Bakalım kim katil.
Bakalım neredesiniz?
Arkadaşlar acaba aklımdan vurup doğru kişiyi vurabilir miyim ki? <laughs>
Ben saklandım.
Dersen bir dene.
Öyle bir delilik yapayım mı?
Ben saklandım. Aha.
Saklanmak yok bu arada.
Aha!
Evet. Acaba hangimiz katil?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ben vuracağım. Ben çünkü kimin...
Ya.
Hmm, vuramıyor.
<laughs> Vuramıyorum arkadaşlar hakikaten. Bekliyoruz.
Ya siz neredesiniz ya?
Bekliyoruz.
Ben neden hiçbirinizi göremiyorum?
Baba çıkma.
Neredesiniz?
Buradayız.
Neresi orası?
Baba çıkma. Baba sinema odasına gir.
Ortadayız.
Niye söyledim yerimden?
Sinema odası mı? Orası neresi?
Aa,
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bana tarif edin sinema
kaçtı.
Ben kaçmayacağım.
odasını.
Ben çünkü vururum.
E hadi neredesin?
E ben de sizi... Aha buldum.
Aha.
Buldum, birini gördüm arkadaşlar.
Baba!
Aşağı doğru kaçıyor.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar galiba babamı buldu. <laughs>
Takılı kaldım yine.
Ne oluyor?
Ya geliyor.
Ne oluyor ya?
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam çekil baba oradan. <laughs>
Nerede? Aha köşede saklanıyor.
<clears throat> Ya neden hiçbiriniz yoksunuz yine?
Geliyor. Geliyor.
<laughs>
Buradayız ki.
Ya hani nerede?
Arkandan bak.
Aa, baba niye söylüyor? Arkadaşlar şu an annem iki saattir bizi arıyor ama bulamıyor.
Ay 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 ay.
Ya öldüm baba silahımı.
Arkadaşlar.
Öldü mü?
Evet, Esila'yı vurdum arkadaşlar, katili.
Evet ve zaman doluyor baba.
Şimdi, şimdi babasını vuracağım.
yirmi iki saniye kaldı.
Evet arkadaşlar, ben
Aha.
Aha!
kazandım.
Annem kazandı.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Of ya.
Evet. Ay. Arkadaşlar, an, e, baba şimdi ay, e, şey silahlarımız ay, aynı olacak hepimizin.
Tamam.
Baba gel yanıma.
Geliyorum.
Buradan pakete bas.
Evet.
Bir bıçak kazandın mı? Evet.
Evet.
Claim'e bas. Oradan silahlara bas. Bir silah. Evet.
Evet.
Hepimizinki aynı. Bekliyoruz şu an açılmasını. Biraz yavaş veren açılıyor arkadaşlar.
Evet.
Oyunda bir şey var galiba. Tamamdır. Oo arkadaşlar ben çok takıldım. Heh. Ben biraz babamdan şüpheleniyorum gibi.
Ben de onun peşinden o yüzden gitmeyelim. Ben saklamaya gidiyorum.
Allah takıldım.
<clears throat>
Evet.
Arkadaşlar sizce kim katil? Bence Esila da olabilir. İnanamıyorum.
Ya.
Babası katilmiş. Ben hemen kaçmam lazım.
<laughs>
Ha ha ha.
Arkadaşlar bana gizli bir yer söyleyin.
Yoruma yazın. E babam camperlik yapıyor. Yanında saklı, e, silahın yanında şey yapıyor. Neyse. Evet.
Tabii ki de bekleyeceğim.
Yo beklemene gerek. Anne ne yapıyorsun? Nereye tırmanıyorsun? Oraya gitmez boşluk.
Evet, nereye saklandı acaba?
Babamı da izleyelim ben.
Suyun içine mi saklandı?
<laughs>
Babam her türlü silahın yanında duruyor.
Arkadaşlar silahı alamıyorum çünkü silahı boş bırakmadığı için.
Hı hı.
Yoksa silahı alıp onu ben vurabilirdim.
Evet. Sesini kısacağım ki arkadaşlar ne olduğum anlaşılmasın. Siz de kes sesinizi kısın. İyice tüm sessiz yapın.
Yaptım ben.
Bir dakika hemen ben de yapıyorum. Bir...
Aa, arkamdan
Ha ha
Anne! <laughs>
geldi. Ya olamaz ya.
ha! Aa,
Arkamdan geldi, hiç fark etmedim. Ben orada takılmak için hiçbir şey yapamıyorum.
işte bu kadar.
Evet. Aa on şey aldım. Kazanma aldım. Bakayım annemde neler varmış.
Hmm.
Bende çok şey var.
Hmm. Gece ateşi. Bir de bu varmış. Babam bakalım. Evet. Herkes aynı silah, bıçağı kullanıyor. Evet. Bekliyoruz. Bakalım kim ne oldu. Benim ekranıma bakmayın. Sen de bakma, sen de bakma.
Yok, ben hiç bakmıyorum senin ekranına falan.
Evet, ne olduk görmedim.
Acaba kim katil?
Kesin acaba kim katil diyen katil.
Bilmiyorum.
Öyle bir şey yok.
Bence öyle.
Benim ekranıma bakmıyorsunuz değil mi?
Bakmıyoruz. Biz kendi oyunumuzla ilgileniyoruz tatlım.
Baba sen de bak.
Ee, bu haritada nerede? Aha.
Ne oldu şimdi? Ya ben yanlış kişiyi mi vurdum?
Hayır, ben öldürdüm.
Sen beni mi öldürdün?
<laughs> Ya babam beni
Ya.
Aa, kazandım.
orada.
Silahı aldım ve vurdum.
Ben, ben de diyorum ekran karardı, yanlış kişiyi vurdum
<laughs>
<laughs>
sandım.
Ben öldürdüm. Arkandaydım, seni fark etmedim mi?
Ben babayla uğraşıyordum.
Evet. Aldık arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an harita seçme yerine geldim. Harita seçiyorum.
Ben de geleyim.
Ha.
En güzel harita bu. Bunu seçin.
Evet.
Fabrikayı seçin.
Evet, öbürlerini ben hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Aslında ben... Anne bu arada bunun Türkçesini biliyor musun?
Ne?
Süt bas.
O nasıl bir şey ya?
<laughs>
Ben en çok şu mağarada olmayan olanı sevmiyorum arkadaşlar. Mağara gibi bir yer var ya, onu sevmiyorum.
Ha ama. Gizem.
Evet, oyun başladı.
Evet. Ay. Benim oyunum niye İngilizce?
Evet.
Benim annem yanımda dolaşıyor.
Fabrikadayım.
Kaçıyorum ben. Şuradan çıkacağım.
Arkadaşlar bunu vuramıyorum. Kaçıyor.
Evet, ben kimin katil ve şerif olduğunu anladım.
Gel buraya.
<laughs> Anne sen?
Kaçamazsın.
E, ateş etmiyor.
Bozuk silah almış. <laughs>
O bozuk değil.
Ah, öldüm.
Tamam.
Silah dışarıda. E, silah.
Baba söyleme. İyi olur o zaman. Evet arkadaşlar. Şu an annem hiç beni görmeyecek.
E, saklanırsan kovalamaz ki sana anne.
Hayır, şu an silahın yanından ayrılmasını bekliyorum ama ayrılmıyor. Şu an nerede acaba? Nerede anne? Göremiyorum.
Ben seni arıyorum.
Demek ki silahın başından ayrıldı.
Üf, korkuyorum, gitsem mi gitmesem mi? Şimdi önüme çıkarsa
Git bence git. Şansını bir dene.
ama
Hı, orada.
Geliyor. Arkadaşlar ben nereden geleceğini anladım. Şuradan gelecek. Bakın. Mouse'a gösteriyorum. Buradan gelecek tam olarak. Bence. <clears throat> Ay anne neredesin? Anne neredesin? Çok kafam karıştı.
Neden gelmiyorsun?
Sen de silahın başından ayrıl ama.
Yo, ayrıldım ben. Bekliyorum.
Nasıl bekliyorsun anne? Hiç de beklemiyorum. Bir dakika. Şansımı deneyeceğim.
Hı, orada orada.
Ben hala izle göremedim arkadaşlar.
Bilemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hayır vur vur vur.
Hayır.
Vur. <laughs> Arkadaşlar.
Bu nasıl bir kavga bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Hiçbir şey göremiyorum şu an.
<laughs> Aa
Neredesin?
Evet, bravo.
burada.
Ya!
<laughs> Burada.
Bravo. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz da bu kadar. Hadi Esna'cığım kapanışı yap bakalım güzel kızım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.